Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere İsmail Altunsaray hocamızın kendi bestesi olan Kız Senin isimli parçanın solfejini yapmaya çalışacağım. Bu parçanın tam çalımını yayınladım. Şu sağ üstte çıkan karttan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda solfejimize geçmeden önce sol altta çıkan Instagram hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Aklınıza takılanlar vesaire olursa da oradan sorabilirsiniz. Notalarımız açıklama kısmında. Öncelikle arkadaşlar nakarat kısmıyla başlayacağım. Nakarat kısmımızın ilk ölçüsü mi, fa, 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 mi çarpmalarımız var. Bakın mi birinci parmak, daha sonra fa alıyorum, mi, fa. Ardından iki fa geliyor. Bu fa'ları çarparak alabilirsiniz. Yani mi, fa aldıktan sonra ikinci parmağım fa'dayken tezene atıyorum. Bakın fa'ya tezene attım. Serçe parmakla sole çarptım. Fa'ya tezene attım. Serçe parmakla sole çarpıp mi aldım. Yani mi, fa, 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 mi, mi, fa, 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 mi oluyor. Bunu 1-3 şeklinde de yapabilirsiniz. Yani mi, fa, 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 mi ya da mi, fa, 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 mi şeklinde. Yani ne oldu ilk ölçümüz? Mi, fa, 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 mi. Yapamıyorsanız da düz bir şekilde mi, fa, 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 mi şeklinde alabilirsiniz. Ardından re, mi, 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 re. Bakın re, mi düz. Ardından gelen iki mi aldığımız sırada ikinci parmakla fa'ya çarpacağız. Yani re, mi yaptıktan sonra mi vurup ikinci parmakla fa'ya çarpıyoruz. Mi'ye tezen atıp ikinci parmakla fa'ya çarpıp re alıyoruz. Yani re, mi, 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 re. Yavaşı böyle olacak. Re, mi, tezene var. Çarpma yok. Mi tezene atıp ikinci parmakla fa'ya. Mi'ye tezene, ikinci parmakla fa'ya re. Yani re, mi, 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 re şeklinde. Yani ne oldu? İlk iki ölçümüzü birleştirip mi, fa, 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 mi, re, mi, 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 re şeklinde. Ardından do, re, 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 do. Bakın do, re kısmındaki do'yu süsleyeceğiz. Fiske atıyoruz. Do, re. Bakın do, re, do'yu süsledim. Do'yu süsledim. Re aldım. Do, re. Ardından re, re, do. Re, re, do kısmındaki ilk re'yi aldığım sırada ikinci parmakla fa'ya çarpacağız. Yani re'ye tezen attım. İkinci parmakla fa'ya çarptım. Re, do aldım. Yani do, re, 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 do. Do, re, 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 do. Ardından si, si, do, do geliyor. Si bemol donanımında gidiyor eserimiz. Si, si alıyoruz iki tane. Daha sonra do, do alıyoruz. En son do'yu da süslüyorum. Yani si, si, do, do. Bakın si, si, do, do.
Ne oldu? Birleştirirsem en baştan buraya. Mi, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, si, do, do. Bakın. Mi, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, si, do, do. Ardından la, si, do, re, mi yapıyoruz. Geçiş. La, si, do, re, mi. La birinci parmak, si bemol ikinci parmak, do en üst telden beşinci parmakla, en alt telin boşu re ve birinci parmakla mi. La, si, do, re, mi. Yani si, si, do, do, la, si, do, re, mi. Ara geçiş videolarında bunu göstermiştim. Bakabilirsiniz oraya. La, si, do, re, mi. Ardından mi, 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 re. Şimdi toplamda 4 mi'miz var. İlk 3 mi'yi aldığımız sırada ikinci parmakla fa'ya çarpacağız. En son mi, re'yi boş alacağız. Yani mi, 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 re. Mi, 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 re. Hızlısı böyle olacak. Mi, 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 re. Mi, çarp, mi, çarp, mi, çarp, mi, re. Yani mi, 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 re. La, si, do, re, mi'den itibaren alayım. La, si, do, re, mi, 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 re. Bunları arkadaşlar böyle süsleme çarpmaları gösteriyorum ki türkü kulağa daha da hoş gelsin. En baştan buraya alayım. Mi, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, si, do, do, la, si, do, re, mi, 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 re şeklinde. Bir de solfejsiz alayım. Ardından do, re, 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 do, si. Bakın do süsleyip re alıyorum. Do, re yaptıktan sonra re, re, do, si kısmında biraz önceki ölçülerin aynısı. Re'ye tezen attığım sırada ikinci parmakla fa'ya çarpıyorum. Ardından re, do, si yapıyorum. Bakın do, re, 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 do, si. Bakın do, re, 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 do, si alıyorum. Do, re, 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 do, si aldık. Yani do, re, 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 do, si. Ardından si, do, do, si, re. Bakın si, do süslüyorum. Si, do, do, si, re. Gelen ilk do'yu süslüyoruz burada. Bakın si, do, do, si, re. Buraya kadar bir birleştireyim arkadaşlar. Bütünlüğü sağlayalım. Çarpmalarımız var çünkü. Mi, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, si, do, do, la, si, do, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, do, do, si, re. Bir de solfejsiz alayım.
Şimdiki ölçümüz ise arkadaşlar si si do si la. Si si do si la da ilk si'yi aldığım sırada bakın ikinci parmakla orta telden si alıyorum. Si'ye tezen atıp serçe parmakla do'ya çarpıp si do si la. İki si var. İlk si'yi do'ya çarparak alacağım. Bakın si'ye tezen attım. Serçe parmakla do'ya çarptım. Sonra ikinci parmakla si aldım. Bunda çarpmamız yok. Do si la. Yani si si do si la. Si do si re'den itibaren birleştirirsem si do do si re si si do si la. Ardından burada nakarata geçiş için bir tekrar eden iki bölümümüz var. Şimdiki ölçümüz ise arkadaşlar birbirini tekrar eden kısımlar la si do si do si re. Bakın bunu aldığımız sırada şimdi tezen attığımız sırada en üst telden aşağı atın. Yani en üst tel orta teli bir alın. Bakın la birinci parmak, si ikinci parmak, ardından üçüncü parmakla do birinci parmakla si olacak şekilde la si do si do si. Bakın la si do si do si aldıktan sonra üçüncü parmakla orta telde re'ye geleceğiz. Yani la si do si do si re si si do si la alacağız. Si si do si la. Bakın si, isterseniz ilk si'yi tezen attığınız sırada çarpabilirsiniz. Yani si si do si la. Ne oldu burası? La si do si do si re si si do si la. Eğer böyle kulağınıza hoş gelmiyorsa normal düz bir şekilde la si do si do si re si si do si la şeklinde alabilirsiniz. Burası iki kez olacak. Nakarat kısmımızı ve saz kısmımızı baştan sona çalayım. Mi fa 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 mi re mi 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 re do re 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 do si si do do la si do re mi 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 re do re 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 do si do do si re si si do si la la si do si do si re si si do si la. Tekrar alayım. Mi fa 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 mi re mi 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 re do re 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 do si si do do la si do re mi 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 re do re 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 do si do do si re si si do si la la si do si do si re si si do si la. Tekrar la si do si do si re si si do si la. Aldıktan sonra şimdi söz kısmına geçiyoruz. Söz kısmına geçişte geçişimiz var. Mi fa sol la. Mi birinci parmak, fa ikinci parmak, sonra sol'e birinci parmakla gelip la'ya üçüncü parmak. Mi fa sol la. Bakın mi birinci parmak, fa ikinci parmak, sol birinci parmak, la üçüncü parmak. Mi fa sol la.
Söz kısmımızın ilk ölçüsü fa, sol, la, la. Bakın hem fa natürel alacağız hem de fa diyez 3. Şimdi fa diyez 3 alacağız. Bakın fa diyez 3 birinci parmakla tekrar sole gelip üçüncü parmakla iki kez la alıp en son la'yı süsleyeceğiz. Yani fa, sol, la, la serçe parmakla da süsleyebilirsiniz. Bunu yapamıyorsanız fa, sol, la, la yapıp ikinci parmakla da süsleyebilirsiniz. Yani burada fa diyez 3 ile geleceğiz. Bakın fa, sol, la, la ya da fa, sol, la, la. Ne oldu? Geçişten itibaren alayım söz kısmını. Mi, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Ardından la, la, la. Bakın la, la, la. Yani fa, sol, la, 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 la şeklinde. Ardından si, si, la, sol. Bakın en son la'da üçüncü parmakla kalmıştık ya da birinci parmakla da alabilirsiniz. Fa, sol, la, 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 la yapıp kalmıştık. Si, si, la, sol. Bakın si bemol alacağız hemen burada. Si aldığımız sırada iki tane si'miz var. Si'ye tezen atıp serçe parmakla do'ya çarpabilirsiniz. Si'ye tezen atıp serçe parmakla do'ya çarpıp birinci parmakla la, birinci parmakla sol'e geçebilirsiniz. Yani fa, sol, la, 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 si, si, la, sol. Ne oldu? Fa, sol, la, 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 si, si, la, sol ya da 1-3-1-3'te si, si, la, sol. Ama bunları yapamıyorsanız düz bir şekilde fa, sol, la, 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 si, si, la, sol şeklinde de alabilirsiniz. Ardından fa, sol, sol, fa, la, sol. Şimdi solde birinci parmakla kalmıştık. Fa'ya geçiyoruz. Yine fa diyez 3. Fa, sol alıyoruz. Fa, sol, sol, fa. Aldıktan sonra üçüncü parmakla la'ya gelip birinci parmakla sol. Fa, sol, sol, fa, la, sol. Bakın. Fa, sol, sol, fa, la, sol. Birleştirin buraya kadar. Fa, sol, la, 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 si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, la, sol şeklinde. Ardından sol, fa, fa, mi, mi. Bakın la en son solde birinci parmakla kalmıştık. Burayı şöyle alabilirsiniz. Serçe parmakla sole geçip burada fa'ları natürel alacağız. Sol, fa, fa, mi, mi. En son mi de süsleyin. Bakın sol, fa, fa, mi, mi. Hatta buradaki fa'ları da çarpabiliyorsanız çarpın. Yani sol, fa, fa, mi, mi. Ne oldu? Solde birinci parmakla kalmıştık. Yani şöyle yapmıştık en son. Fa, sol, sol, fa, la, sol. Sonra sol, fa, fa, mi, mi ya da sol, fa, fa, mi, mi düz şekilde alabilirsiniz.
Söz kısmını, burası iki kez olduğu için söz kısmı böyleydi. Burayı bir çalayım. Fa, sol, la, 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 si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Tekrar. Fa, sol, la, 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 si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi yapıyoruz. Nakarat, yani saz kısmı, nakarat kısmına geçmeden önce burada da bir geçişimiz var. Biraz önceki la, si, do, si, do, si, re kısmının tamamen parmak numaraları aynı, nota isimleri farklı. Burada da mi, fa, sol, fa, sol, fa, la yapacağız. Bakın mi birinci parmak, sonra fa'ya geleceğiz birinci parmakla, yani mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa ya da 1 2 şeklinde de gelebilirsiniz. Mi, fa, sol, fa, sol, fa da olur. İster mi, fa, yani 1, 2, 3, 1, 3, 1 ya da 1, 1, 3, 1, 3, 1, hangisi rahatınıza geliyorsa. Yani mi, fa, sol, fa, sol, fa, ardından la, sol, fa, fa, mi, mi. Yani la, sol, fa, fa, mi, mi. Bu sol, fa, fa, mi'yi şöyle alabilirsiniz. Üçüncü parmakla la aldıktan sonra sol birinci parmak. Burada iki tane fa var. Çarpıp alabilirsiniz. Yani la, sol, fa, fa, mi, mi. En son mi'yi de süsleyebilirsiniz. Yani ne oldu? Burası karışmasın. Burayı tekrar edin. Bakın. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi. Düz bir şekilde de şöyle alırsınız. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi. Ardından nakaratın başına geçmek için do, re, mi, fa ve en başta gösterdiğim kısımları çalabilirsiniz. Mi, fa, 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 mi şeklinde. Söz kısmını bu en sonki geçişiyle birlikte alırsam mi, fa, sol, la, fa, sol, la, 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 si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, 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 si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Dikkat. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, do, re, mi, fa şeklinde en başa bağlanıyor. Solfejimiz bu kadardı. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.